Patlar.
Hala bize bir beş dolar verirsen.
Yok veremem. Ha.
Allah.
Bir tane motor gelmiş.
Nereden gittin? Nereden? Bu tarafa. Bu kameraya poz Ölmüş mü?
Değerli izleyenler, Demirözü ilçesindeyiz. Evet, ilçemizin nüfusunu ben şu an bilmiyorum. Ancak bildiğimiz tek şey e, ilçemize bağlı iki tane mahallenin olduğu Güneşli ve Çiftetaş mahalleleri.
Efendim, Demirözü ilçemiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Bayburt'un il olmasıyla birlikte ne yaptı? Ee, ilçelik unvanına sahip oldu. Evet, ilçemiz sanayi bakımından ve turizm bakımından değerlendirecek olursak sanayi bakımından pek sanayimiz olduğu söylenemez. Turizm bakımından değerlendirirsek Demirözü Barajı ile birlikte e, yerel turisti e, birkaç yıldır ağırlıyor. Onu söyleyebiliriz. Tarım yönünden değerlendirsek şu an e, arazi tamamen gözlerinizin önünde. Demirözü Barajı dolayısıyla güzel sulanabiliyor. Hayvancılık e, yönünden e, orta sıralarda çok değerli bir hayvancılık olduğunu söyleyemeyiz ama tarım yönünden sulanan araziye dönüştüğü için e, durumu güzel. E, şu an dediğim gibi yaz aylarında Demirözü Barajı dolayısıyla sulaması güzel. Evet, şu an doğalgazı ne yapıyor? Çekiliyor. Çalışmalar sürüyor. Aydıntepe ilçemizde ne oldu? Doğalgaz işleri orada da devam ediyor. Evet, Demirözü ilçemiz şöyle gözünüzün önünde bir hasret giderelim.
Bunları giymeyeceğim.
Oğlum nasıl gideceğiz?
Ee, Salih.
Bugün on sekiz Eylül iki bin yirmi iki.
Bunlar benim.
Demirözü'nden iyi akşamlar diliyorum.